Evet, arkadaşlar bugün yeni bir konuya geçiyoruz. Daha önce tekrarlar yapıyorduk ama bugün yeni bir konuya geçiş yapıp yabancı olmamak adına, yeni konulara yabancı olmamak adına yeni konumuzu işleyeceğiz. Konumuz vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı. Hatırlayın, vücudumuzda dolaşım, solunum, boşaltım gibi birçok sistem vardı. Bunları da işlemiştik. Şimdi ise bu sistemlerimizin sağlığı için neler yapacağız? Bu konu içerisinde sinir sistemi, iç salgı bezleri, ergenlik ve sağlık, duyu organları, sistemlerin sağlığı var. Şimdi biz ilk önce şöyle yapacağız. 6. ünitemiz denetleyici ve düzenleyici sistemler. Biz bunu ikiye ayırıyoruz. Sinir sistemi ve iç salgı bezleri diye. Şimdi bugün öncelikle sinir sistemi başlığını işleyeceğiz. Şimdi denetleyici ve düzenleyici sistemleri biz iki başlığa ayırdıysak sinir sistemi ve salgı bezleri. Biz bugün neyi işleyeceğiz? Sinir sistemini işleyeceğiz. Burası konumuz. Evet, başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere iki bölümde incelenir. Merkezi sinir sistemi de beyin ve omurilik olarak ikiye ayrılır. Beynin içinde beyincik, omurilik soğanı vardır. Omurilik ise başlı başına bir uzantıdır. Kafamızdaki omurilik soğanı dediğimiz bir hayat düğümü dediğimiz bir noktadan kuyruk sokumumuza kadar, kalçamıza kadar uzanan sırtımızdaki o düzeni biz omurilik diyoruz. Şimdi başlayalım. Sinir sistemi içerisindeki sinir hücrelerine nöron denir. Evet, sinir hücrelerimizin adı nörondur ve biz sinir sistemini ikiye ayırmıştık. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Doğru mu? Merkezi sinir sisteminin içerisinde ne var demiştik arkadaşlar? Yazalım mı şuraya? Beyin. Doğru mu?
Şimdi öncelikle merkezi sinir sistemiyle başlayalım. Milyonlarca sayamayacağımız kadar sinir hücrelerinden oluşur. Sinir hücrelerinin adı neydi? Nöron. Yani milyonlarca nöronlardan oluşur da diyebilir miyim? Diyebilirim. Merkezi sinir sistemini biz ikiye ayırdık. Beyin ve omurilik. Bugün işleyeceğimiz kısım burası zaten. Beyne baktığımız zaman kafatasımızın hemen içinde girintili çıkıntılı, hatta cevize benzettiğimiz, doğru mu? Beyaz renkli iki yarım küreden oluşan zarla çevrili ve çok sayıda milyonlarca nöron içeren organımız. Beyin bir organdır arkadaşlar. Ve ne dedik? Girintili çıkıntılı bir yapısı var. Beyaz renklidir. İki lobdan oluşur. Sağ lob, sol lob. Doğru mu? Zarla çevrili ve milyonlarca sinir hücrelerinden, nöronlardan oluşmuştur. Beynimizin görevlerine bakacak olursak, duyu organlarından gelen bilgileri değerlendirir. Duyu organları ile ilgili kısım nereymiş? Beyin. Doğru mu? Acıkma, susama, uyku ve uyanıklık gibi olayları denetler. Mesela karnın acıkmaya başladı. Ama bunu nereden haber alıyoruz biz? Beyinden. Beyinden sinir hücreleriyle sinyaller geliyor. Miden birden guruldamaya başlıyor. Acıktığını hissediyorsun. Ya da uyuyorsun. Uyuyorsun. Birden beyninden gelen sinyallerle, haberlerle, komutlarla, yönlendirmelerle uyanıyorsun. Neymiş? Acıkma, susama, uyku, uyanıklık olayları beyinden sorumlu. Vücut sıcaklığımız ve kandaki basıncımız bu ayarlamaları beyin yapar. Vücut sıcaklığını ayarlıyor. İdeal vücut sıcaklığı nedir? 36,5 derecedir. Doğru mu? Mesela bunu kim ayarlıyormuş? Beyin. Öğrenme, hafıza, konuşma, yazı yazma gibi istemli hareketler beyin tarafından kontrol ediliyor. Yani beyin bir yönetim merkezimiz. Doğru mu? Mesela hücreleri kim yönetirdi? Çekirdek yönetir. Doğru mu? Bizim yönetim merkezimiz ise beyin. Beyin öğrenme, hafıza, konuşma, yazı yazma gibi istemli davranışlarımızı kontrol ediyor.
Beyinciğe geldiğimiz zaman beyincik adı üstünde beynin içinde yer alıyor. Beyin nasıl ki böyle cevize benzetiliyordu. Şurada bir görselle görelim. Şu girintili çıkıntılı şey beyindir. Beyincik ise beynin bir alt parçası, alt dalı gibi. Yine o da dallı budaklı bir yapısı var. Küçük bir yaprağa benziyor. Bu beyinciktir. Tamam mı? Beyincik vücudumuzda dengeyi sağlar arkadaşlar. Kol ve bacaklarımızdaki kasların çalışmasını sağlar. Kol ve bacaklarımızdaki kasların çalışmasından sorumlu. Ayrıca beyincik kulak işitme ve denge organı ile beraber çalışır. Kulak biliyorsunuz ki denge merkezidir vücudumuzun. Beyincik kulak işitme ve denge organı, bu önemli. Omurilik soğanına baktığımız zaman omurilik soğanı gerçekten de soğana benzeyen bir yapı. Şöyle gösterelim. Şöyle bir şey. Tam böyle kafamızın biraz alt tarafında ensemize doğru bir yerdedir omurilik soğanımız. Bütün sistemler nelerdi? Dolaşım, solunum, boşaltım. Doğru mu? Sindirim. Bütün sistemlerin çalışmasını düzenler. Omurilik soğanı dediğimiz yapı hayat düğümü de denir. Omurilik soğanı çok önemlidir. Eğer ki omuriliğinizde bir sıkıntı olursa ölebilirsiniz. Yani ölme ihtimaliniz çok yüksektir. Yutma, çiğneme, öksürme, hapşurma ve kusma gibi olayları düzenler. Yutabiliyorsak, çiğneyebiliyorsak, nefes alabiliyorsak omurilik soğanı. Omurilik soğanı bu küçücük şey beyin ile omurilik arasında sinirsel iletimi sağlar. Şimdi beyinle omurilik arasındaki iletim omurilik soğanından sorumlu, aradaki bağlantı, köprü. Doğru mu? Evet. Örneklendirelim. Kuş önüne konulan yemeği alamıyorsa ve dengeli uçamıyorsa hangi sinir sisteminde sorun vardır? Şimdi bir şeyi öğrenme, yemeği almadan bahsediyor, doğru mu?
O ne demek? Yemek yemek, acıkma durumu değil midir? Bunu ne yapıyordu? Kim yapıyordu? Beyin. Bu yemeği alıp almama durumu beyinle alakalıdır. Dengeli uçup uçamama durumu da dengeyi sağlayan yer neresiydi vücudumuzda? Beyincik. Bu da beyinciktir. Kuş ağzına aldığı yemeği yutmuyor ve çiğnemiyorsa yutma çiğneme faaliyetlerinden kim sorumluydu arkadaşlar? Omurilik soğanı. O zaman hangisi zarar gördü? Tabii ki de omurilik soğanı zarar görmüş demektir. Şimdi beyinle omurilik arasındaki sinirsel iletim omurilik soğanından sorumlu demiştik. Onun yönetiminde. Peki şöyle olsa vücudumuzdaki organlarla merkezi sinir sistemindeki arasındaki bağlantı derse o zaman omurilik. Omurilik böyle boydan boya vücudumuzdan geçiyor gibi düşünebiliriz. Hatırlayın, omurilik soğanı neredeydi? Beyin, yani merkezi sinir sistemi, doğru mu? Merkezi sinir sistemi ile tüm vücudun arasındaki bağlantı omurilik tarafından yapılıyor. Omuriliğimiz beynimizde ensemizin hemen üstünde omurilik soğanından başlayıp omurilik soğanından sonra başlıyor. Kuyruk sokumumuza kadar uzanan yer S şeklinde bir bölümdür. Omurilik dediğimiz yapı kuyruk sokumunda son buluyor. Kuyruk sokumu hepimizin düşüp tam üstüne oturup canının çok yandığı yerdir. Doğru mu? Neresi tam orası? Sırtımızdan indik, indik, indik. Belimizi indik. Kalçamızın o başlangıç yeri popomuzun hemen üstü. Kuyruk sokumu çok acır. Yani kuyruk sokumu kırılırsa, bir şey olursa tedavisi de zordur yani. Çünkü tam üstüne yattığımız için, oturduğumuz için zordur iyileşmesi. Her neyse. S şeklinde bir bölüm dedik. Vücut organlarıyla merkezi sinir sistemi arasında bağlantıdır dedik. Ayrıca çok önemli, vücudumuzda refleks hareketlerimizi düzenleyen, kontrol eden kimdir? Omurilik. Mesela bir olay karşısında yaptığımız, aniden gösterdiğimiz bir hareket, doğru mu? Bu reflekstir.
Mesela refleksi ikiye ayırıyoruz. Doğuştan kazandığımız refleksler, yani doğdun, refleksle doğdun. Bu nedir? Kalıtsaldır. Bir de sonradan kazanılan refleks. Bu da şartlı reflekstir. Şimdi onları inceleyelim isterseniz. İnceliyoruz, doğru mu? Doğuştan kazanılan reflekslere bakalım. Mesela ışıkta göz bebeğimiz büyür ya da küçülür. Hani bu durum doğuştan gelen bir reflekstir. Hatta bir telefonun fenerini gözünüze tutup göz bebeğinizin hareketine bakın. Bir de karanlıkta küçük bir ışığın olduğu yerde bakın. Farkı göreceksiniz. Yeni doğan bebeğin annesini emmesi. Bu tamamen doğuştan gelmiş, kalıtsal, nesiller boyu aktarılan bir özellik. Her bebek doğduğunda annesini emme yeteneğine sahiptir. Bunu nereden kazanıyoruz? Sonradan mı öğrendik? Bir eğitim mi aldı bu bebekler? Anne karnı. Hayır. Doğuştan kazanmışız. Diz kapağımıza vurduğumuzda hareket. Mesela deneyin. Diz kapağına böyle kuvvetli bir şekilde vurulduğunda öne doğru bir hareket söz konusudur. Elimiz yandığında çekmemiz, göz kapağımızı açıp kapatmamız, bunlar hep doğuştan kazandığımız refleksler. Peki sonradan kazanılan refleksler neler olabilir? Mesela yani bu etkinlikler, yani öğrendiğin bir şey. Sonradan kazanmak demek, öğrenmek demek. Dans edebilmek, örgü örmek, yazı yazmak, bisiklet sürmek. Limon görünce ağzın sulanması, yani doğuştan böyle bir yetenekle yani refleksle doğmuyorsun ama birçok insanın limon görünce ağzı sulanabilir. Doğru mu? Doğru tabii. Bana da oluyor. Şimdi merkezi sinir sistemimizi hallettik. Bir de ne var? Çevresel sinir sistemi, ama onu çok ne yapmayacağız? Uzatmayacağız. Kısa bir bölüm şurası. Şimdi vücudumuzu saran beyin, omurilik ve tüm organlar arasında iletimi sağlayan yapıya çevresel sinir sistemi diyoruz. Bütün uyarılara karşı, ısı, ışık, ses gibi olaylara karşı gösterdiğimiz etkiye uyartı denir. Bu uyartılar beyne gönderilir. Kim gönderiyor? Çevresel sinir sistemi.
Şimdi bir soru bir de çözüm vardır, doğru mu? Sorunun cevabı vardır. Şimdi ben düğmeye bassam, ışığı yaksam. Mesela ısı, ışık, ses gibi olaylara karşı gösterdiği etkiye uyartı denir demiş ya. Düğmeye bastım. Işık yandı. Işık bir uyartıdır, doğru mu? Bu uyartıyı beyne gönderen çevresel sinir sistemi. Beyin hemen bir cevap hazırlıyor. Yani nasıl bir tepki oluşturacağını belirtiyor beyin, doğru mu? Ama cevapları ilgili organlara ileten kim? Çevresel sinir sistemi. Bir uyartı aldım. Bunu beyne gönderdim. Doğru mu? Beyin ne yaptı? Bir cevap oluşturdu. Işıktan mesela uzaklaş dedi. Işık sana zarar veriyor dedi. Alerjin var dedi. Doğru mu? Ne yapıyorsun? İlgili organa iletiyor çevresel sinir sistemi bunu. Mesela hangi organa iletecek ışıkla ilgili bir durumu? Göz organı, değil mi? Duyu organlarımızdan göz. Göze iletildi. Göz direkt kapandı. Rahatsız oldu. Ya da mesela bir yemek gördün. Yemek bir uyartıdır. Doğru mu? Sen bunu gördün. Ne oldu? Bu uyartı beyne gönderildi. Beyin dedi ki sen açsın dedi. Sen acıktın. O zaman bu cevap ilgili organa çevresel sinir sistemiyle iletilecek. Nereye iletilecek? Mideye. Mide hemen guruldamaya başlayacak. Şu an benim midem mesela gurul gurul gurulduyor. Neden? Çünkü acıktım. Beyinden cevap geldi. Ben bunları anlatırken bir uyartı oluştu ve çevresel sinir sistemim beyne bunu iletti. Beyin cevap olarak şu an gurulduyor. Beyin guruldamıyor. <laughs> Beyinden cevap mideye iletildi. Midem gurulduyor. Evet, bugünkü konu anlatımımız bu kadar. Ama biraz daha 3, 5, 8, 9 tane soru bakalım. Hızlı hızlı bakabiliriz. Sıkıntı yok. Birinci sorudan başlayalım. Yaklaşalım birazcık. Evet. Denetleyici ve düzenleyici sistemle ilgili Alev ve Murat'ın hangisinin dediği doğrudur demiş. Vücudumuzdaki sistemlerin düzenli, uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını denetleyici ve düzenleyici sistem sağlar. Doğru. Denetleyici sistem bunu yapar.
Murat ne demiş? Vücudumuzda denetleme ve düzenleme görevini sadece sinir sistemi yapar. Şimdi denetleyici düzenleyiciyi biz ikiye ayırmadık mı? Evet, ayırdık. Sinir sistemi var, bir de salgı bezleri var. Yani sadece sinir sistemi değil, salgı bezleri de var. O zaman yalnız alev doğrudur. Denetleyici düzenleyici sistemleri bu şekilde ayırdıysam 1, 2, 3, 4 numaralılar hangi sembollere gelecektir? Bakalım. 2'ye ayırmıştım. Sinir sistemi ve salgı bezleri. O zaman yuvarlak sinir sistemidir. Kare nedir? İç salgı bezleridir. Pek kareye benzemedi ama. Sinir sisteminde ikiye ayırmıştım. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Bu da 3 ve 4 olacak. Cevap Adana. Üçüncü sorumuza bakalım. Hala karnım inanılmaz gurulduyor. Vücudumuzun her yerine dalmış olan sinir sistemi merkezi sinir sistemini oluşturur. Evet. Merkezi sinir sistemini ayıralım. Kaça ayırmıştık? 2'ye. Dedik ki beyin ve omurilik. Beyin beyincik gitti. Beyin omurilik olur. Beyin omurilik olur. Beyin omurilik olur. Şimdi beyni kaça ayırdık? Beyincik ve omurilik soğanı. Bakıyorum. Şuraya bakayım bir. Aa, bu olmaz. Bu 4'e ayırmış. Biz 2'ye ayırmıştık. Kaça ayırmıştık? 2'ye. Beyin ve omurilik olacaktı. Bu 4'e ayırdığı için gitti. Bu zaten yanlıştı. Beyin omurilik, beyin omurilik doğru. Beyni neye ayıracağız? Beyincik ve omurilik soğanı. Ama bu doğru ayırmış ama omurilikten ayırmış. Olmaz. Beyin, beyincik ve omurilik soğanı olarak ikiye ayrılır. Cevap Bursa. Son sorumuza da bakalım. Şimdi merkezi sinir sistemini oluşturan bölümler aşağıda verilmiş fakat bir tane hata var ya da iki tane bilemem. Halil'in gösteriminde yaptığı hata hangi iki organ adı verilen organ adı kendi arasında yer değiştirilirse düzeltilir. Ne dedik? Cevize benzeyen kıvrımlı, girintili, çıkıntılı yapıya beyin denir dedik. Beyin doğru. Şıklarda beyin olmayacak. Ne dedik? Beyincik de aynı Beyin gibi yapıdadır. Sadece onun biraz daha küçüğüdür. Beyin böyle girintili çıkıntılıysa beyincik de girintili çıkıntılı olacak. Ama burada beyincik dümdüz verilmiş. Olmaz. Beyincik budur arkadaşlar. Küçük bir ağaç parçası, yaprak gibi değil mi? Burada bir hata var. Bakıyorum beyinciğe de bu yapıyı göstermiş. Hatırlayın, bunun için ne demiştim? Ensemize az bir yer kala omurilik soğanımız vardır. Böyle düğümcük şeklinde şu kadar bir yapı. Soğana benzediği için omurilik soğan denmiş zaten. Yani arkadaşlar beyincik ve omurilik soğanı yer değiştirilirse hata düzeltilmiş olur. Omuriliği de söyleyelim. Şurada omurilik soğanından başlar. Kuyruk sokumumuza kadar devam eden yer omuriliktir. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşçakalın.